İleride bir olay olmuş. Kanki, bu biraz önce geçen abiymiş değil mi?
Yan yana gidiyordu iki motor.
Polis mi? Motorun takozu bile buraya gelmiş. Tamam öyle. Öh be! Pancar motorumuzun mübarek.
Aral. Nereden geldin sen?
Kanki ben mikrofonu test ettim ya.
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum. Yaparsın.
Dünyanın en yavaş büyüyen kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biraz bir ara vermiş olabiliriz. Ama tekrar geri döndüm. Yeni kamera aldım. Ses sistemini yeniledim. Eğer bu videoda bir sıkıntı çıkmazsa paylaşacağım. GoPro 5 değil, 6 değil, 7 değil, 8 aldım arkadaşlar.
Bir kavanoz fiyatına 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 4,5 hiç değil, tam tamına 5 kavanozunu sadece 100 TL'ye gönderiyoruz.
Paraya kıydım biraz. Rıdvan Kolak uçuş modunda. Bu da egzoz taktı arkadaşlar. Bayağıdır takacağım takacağım diyordu. 3-4 aydır. En sonunda paraya kıyabildi. Var yemez bu arkadaşımız ya. Bu saatten sonra tam gaz videolara devam. Böyle sinyal mi verilir? Şimdi tabii yarabbim. GoPro'muzda da ilk kaza yapayazdık. Önümüz arkamız her yerimiz kaza kokuyor. Havalar da ısındı arkadaşlar. Şu otobüsü bir geçersem. Sakin ol lan. Bu GoPro'ya mikrofon bağlamak bir zulüm. Tam 2 haftadır sadece mikrofon işini çözmek için uğraşıyorum. 4-5 tane mikrofon aldım. 4-5 tanesini aldım da 4-5 tane mikrofon geri iade ettim. Bakalım parası yatar inşallah. Zaman gelecek, gene bu kamerayla güzel videolar çıkacak inşallah.
Nereden kayıyor? Nereye gidiyor?
Fark etmez kanki. Bayağıdır video yapmıyorum ya, konuşmam bir değişik.
Repsol deler.
Sen girdik göstergeyi yaptır birader. <laughs> Devir saatin çalışmıyor lan da, utan.
Ne? Honda kardeşim, kalite Honda. Honda hayat onda demiş adam, boşuna mı? İşte la.
Honda kalırsın yolda. Hadi bakayım. <laughs> Trafik gene yoğunlaşmaya başladı buralarda. Arkadaşlar 2-3 haftadır konuşmuyordum ya. Unutmuşum.
Hava yanıyor. Uzay mekiği mi bu motor diyor, senin motora bak yine.
Kim? Rıdvan ne güzel geçti. Keşke ben de geçseydim. Şimdi. Dur lan dur, markete dur markete. Ay herif ya, kulaksız. Buralar canlı şu an ya. Yaz geliyor ya, herkes motoru çıkarıyor yavaştan. Kanki bir de beni çek ya.
He?
Şuradan yeni geliyormuş gibi çek, tamam mı beni?
Tamam tamam sen git.
Uçuyor millet ya. Honda bunları görse motor geri ister.
Böyle boş boş <laughs> dolanıyoruz ya. Güzel çıkıyor mu bakayım bir kanki? O mal gibi duruyorum lan ben motorun üstünde.
Evet. Hadi gidelim. Motor çok çalıştı.
Erkek.
Neredesin oğlum?
Buradayım birader. Biz sen gibi hızlı gidemiyoruz.
Buradan soldan gidelim.
Tamam.
Allah büyük. Bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar.
O kapı kilitliyse ne yapacaksın?
Sanki bak böyle çocuk gördün mü yanına duracaksın, gaz verdirttireceksin. Allah Allah Allah. Sanki ileride bir olay olmuş. Buradan sağa sap ambulans falan var. <laughs>
Hemen hemen.
Ne olmuş bunun burası mı?
Sokağa çıkma yasağı var ya.
Dal dal dal. Nasıl yapmış bunlar böyle falan.
Kanki bu biraz önce geçen abiymiş değil mi?
Nereden geçti?
Hani nasıl gidiyor dedin ya. O değil mi?
Bilmiyorum ki.
Kötü olmuş ya.
Allah Allah korusun ya. Çok kötü çarp. Bir an var ya can zannettim. Bir de var ya korktum. Polis mi? Ha, motorlu polismiş ya. Git gitmiş.
Yakışıklı, sen hangi motorlaydın? Bu taraftan bu tarafa gidiyordun. Bu motor döndüğünde dönüş mü alıyorsun? Ve yan yana gidiyordu iki motor. Buradaki motor benim önüme girdi. Ne alaka?
Hızlı yavaş giden yok ki zaten hep hızlı gidiyorlar.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Motorun takozu bile buraya gelmiş. Tamam nerede?
Ne için video çektik, ne olmuş?
İşçinin ayağı kırılmış ama R25'te çok bir şey olmaz ya. Ama işte şort mort var. Böyle olmuş olsa hiçbir şey olmaz çocuk ya.
Böyle
Pantolonla ceket olmuş olsa bir şey olmaz. Çocuk öyle şort, tişört.
ya Haziran havası gibi çıkmış değil mi yola? Bak bu pantolonlar da kanka bir işe yaramıyor ki. En küçük sürtmede yırtılıp gidiyor zaten.
Çıplak olmaktan iyi. Hadi yanıyor.
Abi kolay gelsin. Kaza olmuş ya.
Nerede lan?
Evet arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağı başladı. Ancak kayıt açabildim. Yakalanmadan gidebilsek bari. Geç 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 geç. Arkadaşlar benden bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, sorularınız varsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.